Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Baryo ile beraber sizler için pazar günü beş maçın analizini yapacağız. Ee, gerçekten çok güzel maçlar, gollü maçlar, hareketli geçecek maçları seçtik sizler için. Günün öne çıkan maçlarından olacak arkadaşlar bu maçlar. Sizler dikkatlice yayını dinleyin, notlarınızı alın ve bu maçların canlıdan da takip etmeyi unutmayın alt baremlerini. Bu şekilde güzel kazançlar elde edebileceğimizi düşünüyoruz. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Yayına bir beğeni atalım. Videomuz başlıyor. Hoş geldin Baryo.
Hoş bulduk Keşkün. Herkese selamlar. Evet, pazar e, analizlerini hazırladık. Yine her zaman olduğu gibi e, major liglerde takip ettiğimiz takımların üzerinden değerlendirmeleri yapacağız. Video sonunda da yine ikili kombinimizi, ana kombinimizde söyleyeceğiz. Yine beş tane maç analiz ettik. beş tane ana tercih olacak. Bazen videolara sürpriz alıyordum ama bu videoda herhangi bir sürpriz almadım. Ekstradan e, pazar günü short kısmında arkadaşlarımız takip ederse orada da ikili üçlü bir korner e, short videosu olarak da ekstra paylaşacağız. Güzel maçlar. Herkes beğenisini yaptıysa analiz kısmına geçelim.
Evet arkadaşlar, beğenileri alalım lütfen. Özellikle kanalımıza e, abone olmadan izleyen dinleyicilerimiz, sözüm sizlere, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız kanaldan daha fazla faydalanırsınız. Short tercihleri, kombine tercihleri, paylaşımları oluyor. Bunları kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmanızda fayda var. Evet, ilk maçımız için Almanya'ya gideceğiz. Ee, ilk maçımız Köln Karlsruhe maçı. Nasıl bir maç bizi bekliyor bari? Çok gollü bir maç izler miyiz?
Evet, keyifli geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Köln takımı iç sahada gerçekten Almanya, yani ikinci liginde, kendi liginde en baskılı oynayan takımlardan bir tanesi. Skor anlamında bazen geri düşüyorlar, berabere kalıyorlar ama oyun anlamında baktığımızda e, diğer takımlara, rakiplerine karşı üstünlük kurduğunu oyun anlamında görüyoruz. Zaman zaman bu e, çok baskı yaratmasından dolayı defansı da çok fazla boşluk veren bir Köln takım var. Bu boşlukları da bu maçta değerlendirebilecek bir Karlsruhe takım var. Karlsruhe de bu sene gerçekten çok iyi başladı. Hem iç sahada hem deplasmanda zor takımlara karşı önemli galibiyetler aldı. E, iki takım da iyi oynayacağını düşünüyorum. Keyifli maç olacaktır. Bu maçta hem iki takım da gol atacağını hem de maçın e, iki buçuk üstü olacağını düşünüyorum. Bunu Türkiye'den de arkadaşlarımız combo seçenek olarak oynayabiliyor. Bu maçta tercihimiz karşılıklı gol var artı iki buçuk üst. E, keyifli maç olacaktır. iki ikide skoru bekliyorum ekstradan. E, skorda isteyen arkadaşlarımız ufaktan deneyebilir.
Evet, e, oran yükseltmek için iki tercihi birlikte değerlendiriyoruz arkadaşlar. Hem iki buçuk üst hem de K G var tercihini e, aldık. Hemfikirsek bol şanslar. İkinci maçımız Hoffenheim Werder Bremen mücadelesi. Burada da e, yine gollü maç izler miyiz? Bundesliga'dan gollü maçları seçmeye çalıştık. Senin tercihlerin ne olacak?
Evet, e, Hoffenheim'ı geçen sene çok videoları alıyordum. Bu sene de e, birkaç maçını değerlendirdik. Werder Bremen zaten e, bu sene herhalde oynadıkları beş altı maçın üçünde falan değerlendirdik. Önceki hafta e, kendi sahasında Bayern Münih'e beş sıfır kaybetmişti. O maçta yine Bayern Münih tarafından değerlendirmiştik. E, Mainz maçında yine candan takip ettiğimiz maçtı. Werder Bremen sistemini ufak bir şekilde anlatmak gerekirse Almanya Ligi'nde oyun sistem anlamında çok ters bir sistem var. E, bunu tabii ki de hani Bayern Münih, Leverkusen falan onlar aşabiliyor ama bu tarz kendi e, gücünde olan takımlara karşı da biraz zorlandığını e, görüyoruz. Zorluk çıkardığını görüyoruz Werder Bremen'in. O yüzden e, Hoffenheim hafta içi maç yaptı. Midtjylland deplasmanda bir birle berabere kaldı. Son dakikalarda attıkları golle o maçta aslında bayağı gol beklediğimiz bir karşılaşmaydı. Beraberlikle bekliyorduk ama iki iki bekliyorduk. bir bir e, bitmişti. E, Hoffenheim'in de defans hattı bu sene biraz sıkıntılı. O yüzden Werder Bremen'in ilk golü atacağını düşünüyorum. Sonrasında Hoffenheim yine karşılık verebilir. Bu şekilde de maçın iki buçuk üstüne gideceğini düşünüyorum. Bu maçta da Köln Karlsruhe maçında oynadığımız seçeneği aynı şekilde önereceğim. Hem karşılıklı gol var hem de iki buçuk üst beklediğim bir karşılaşma. E, değerlendirmek isteyen arkadaşlarımıza bol şanslar.
Yine ikili bir tercihe gittik arkadaşlar. Ee, hem iki buçuk üst hem de K G var tercihini birlikte aldığımız maç oldu. Üçüncü maçımız Süper Lig'den Antalyaspor Fenerbahçe mücadelesi. Avrupa'da moral bulan Fenerbahçe Antalyaspor deplasmanına gidiyor. Efsane futbolcusu Alex e, Antalyaspor'un başında. Güzel, zevkli bir maç olacak bence. Senin öne çıkardığın tercihler nedir Barrio?
Evet, Fenerbahçe geçtiğimiz hafta derbiyi kaybetti. Hafta içi Sengüllü'ye karşı iki birlik bir galibiyet aldı. Oyun anlamında Fenerbahçe tabii çok hani Sengüllü'ye karşı çok beğenmesek de yine de kazanması Avrupa için önemliydi. E, kadroda biraz e, rotasyon da olmuştu. Sonrasında oyuna giren oyuncular biraz oyunu değiştirdi hafta içi Sengüllü maçında. Şimdi bu maça baktığım zaman istatistik anlamda şunu da söyleyeyim. Çok hani istatistik vermiyorum ama e, Antalyaspor bu sene kendi evinde oynadığı maçlarda ilk yarı biraz sıkıntılı e, geçiyor. Çok fazla gol atamıyorlar. Biraz defansif başlıyorlar. Bu sene Beşiktaş'la oynamışlardı deplasmanda, o maçta öne geçtiler ama Beşiktaş hemen karşılık vererek dört iki kazanmıştı. Fenerbahçe deplasmanlarda bu sene iyi başlıyor maçlara, istekli başlıyor. Galatasaray maçında da hatta kendi e, derbide geçen hafta ilk on dakika on beş dakika e, birkaç pozisyon yakalanan bir Fenerbahçe vardı. Yine Fenerbahçe'nin bu maçta ilk yarı hızlı başlayacağını düşünüyorum ve e, bu maçta tek tercih olarak ilk yarı Fenerbahçe golünü önereceğim. İdeal oranları var. bir kırk civarında bir oranı var. İlk yarı Fenerbahçe en az bir gol atar tercihimiz. İsteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Şu ana kadar oynadıkları üç deplasmanda da ilk yarı en az bir gol atmıştı. Göztepe iki gol attılar. Rize maçını beş sıfır kazanırken ilk yarı bir sıfır bitirmişti ve Kasımpaşa maçında da e, ilk yarı iki gol atmıştı. Maçı da iki sıfır bitirmişti. Yani genel anlamda Fenerbahçe yine e, ilk yarıdan işi bitirmek isteyecektir. Cumartesi günü Galatasaray maçı var. E, o maçta alınacak skor da Fenerbahçe'yi biraz daha tetikleyebilir. Puan farkını kapatmak adına ilk yarıda istekli başlayacaktır. O yüzden e, maç geneline bulaşmadım. İlk yarı Fenerbahçe gol atar. Bu maçta benim tercihim.
Evet, Fenerbahçe'nin e, ilk yarıdaki golüne güveniyoruz. İlk yarı sıfır beş yüz Fenerbahçe diyoruz arkadaşlar. Hemfikirsek bol şanslar. E, buradan İtalya Serie A'ya geçiyoruz. Napoli Monza mücadelesi var. Bu sene Napoli biraz daha iyi başladı. E, şu anda üçüncü sıradalar. Monza'yı ağırlayacaklar. Monza'da lige kötü başlayan ekiplerden birisi. Nasıl bir maç bekliyorsun Barrio?
Evet, Napoli'ye bu sene iyi başladı. Antonio Conte ile birlikte e, hücum hattında Lukaku'yu da eklemişlerdi. Gerçekten maçları keyifli geçiyor. Napoli'nin geçtiğimiz sene biraz kısır bir takımda zorlanıyorlardı birçok karşılaşmada ama bu sene çok konsantre başlayan bir e, Napoli takımı gördük. E, hafta içinde e, yine kupa mücadelesinde Palermo'yu beş sıfır gibi rahat bir skorla geçti Napoli. Kendi sahasında oynamıştı. O yüzden bu maçta çok fazla bir yorgunluk olmayacaktı. Monza hafta içi kupada Brescia'yı üç bir ile mağlup etti ama kupada e, iyi giderken ligde de dediğin gibi iyi takımlarla oynadılar. Inter'e karşı bir bir kalmışlardı ama o maçta Inter'in birçok oyuncusu yoktu. Deplasman öncesi e, Inter'in rotasyon yaptığını da söyleyelim. Monza o maçtan bir puan almış, e, almışken e, Fiorentina karşısında deplasmanda iki iki kalmıştı. E, bu maçta muhtemelen Napoli ilk yarı bir gol atacaktır en az. E, ondan sonra Monza'nın defansif anlamda biraz daha açık vereceğini düşünüyorum. Napoli tek başına da e, iki gol üç gol at- atma potansiyeline sahip. O yüzden bu maçta ben tek tercih olarak ortaya iki buçuk üstünü değerlendirdim. bir altmışa yakın bir oranı var arkadaşlar. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Pazar günü biraz geç bir saatte e, ona göre de kuponları ekleyebilirsiniz. Napoli Monza maçında benim beklentim iki buçuk üst.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. E, maç geneli iki buçuk üst gol tercihine gittiğimiz bir maç oldu. Son maçımız Fransa Lig birden Strasbourg Marsilya mücadelesi. Marsilya bu sene ligi iyi başlayan ekiplerden birisi. Gollü maçlar izliyoruz. Bugün de gollü maç izler miyiz?
Evet, Marsilya yani sezonun başından beri her yayında, videolarda falan değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu sene Fransa'da sürpriz olarak şampiyon olabilecek bir takım Paris'in e, ardında. E, bu sene de iyi başladılar. Geçtiğimiz hafta Lyon'a karşı on kişi kaldıkları maçta üç iki ile kazanmışlardı. Geçtiğimiz hafta da bu maçı Lyon maçında değerlendirmiştik. Strasbourg'un da Fransa Ligi'nde değişik bir oyun sistemi var. Çok fazla defansif oynamıyorlar. Hücum ağırlıklı e, oynayabilen bir takım. Bu sene işte Lyon'a karşı üç bir öne geçmişlerdi. Sonrasında Lyon dört üç maçı çevirmişti. E, defansif anlamda zaafları olan bir takım olarak gözüküyor Strasbourg. E, bu maçta da ben keyifli maç bekliyorum. Yani burada iki tercih arasında çok gidip geldim ama Marsilya'nın da geçtiğimiz hafta kırmızı gördü. Aslında Marsilya son oynadığı üç maçta da kırmızı kart gören bir takım. Biraz agresif oynuyorlar. Defansif, e, defansta birkaç oyuncusu da as oyuncusu olmayacak maçta. O yüzden deplasman golleri yerine ortaya golleri ben bu maçta değerlendirdim. Bu maçta da ben e, Strasbourg Marsilya maçında iki buçuk üst bekliyorum. Keyifli maç olacaktır. Marsilya kazanırsa yine tek farklı bir Marsilya galibiyeti de yüksek oranlı handikap Hani sıfır tercihleri de olabilir. Orta iki buçuk üstü güzel bir seçenek. Böyle iki bir tarzında Marsilya'nın kazanmasını bekliyorum. Bunu da arkadaşlarımız değerlendirebilir. beş tane maçı değerlendirdik. Bu maçlardan e, video başında da söylemiştim ikili e, kombine yapacağımızı. Burada kombinemizin ilk maçı Antalya Fenerbahçe maçı olacak. İlk yarı Fenerbahçe takım golü olacak. İkinci maçımız da Strasbourg Marsilya maçının iki buçuk üstü olacak. Güzel bir ikili kombine. Onu da ekstra olarak arkadaşlarımız değerlendirebilir.
Evet, ikili kombinemizi de aldık. Emeğine sağlık Barrio. Güzel maçlar çıkardın. Hem beş maç hem de ekstra ikiye düşürdüğüm maçlar oldu. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Güzel maçlar canlıdan da ekstra takip edeceğiz. Pazar günü yine yayında Fenerbahçe maçında canlı canlı Keç kanalında yayındayız. Fenerbahçe maçını takip edeceğiz. O saatte denk gelen majör liglerdeki maçları da takip edeceğiz. Oraya da arkadaşlarımız müsa-, müsait olurlarsa katılabilirler. Telegram'da burada verdiklerimizden daha fazlasını canlıda paylaşıyoruz. İsteyen arkadaşlarımız orayı da, e, katılabilir. Orada da yine, e, açık grubumuz var. yedi bin kişi var. Orada da hani üç yüz beş yüz kişi yok. Onu da söyleyelim. Tam yedi bin kişi var arkadaşlar. Herkes, e, orada da takip edebilir. E, güzel maçlar. Hepimize bol şanslar. Umarım hepsi full çekecektir. Analiz anlamında da canlıdan da takip etmek gerekiyor. Onu da söyleyelim. Hafta içi Şampiyonlar Ligi var. Yine Türk takımlarımızın maçları var. Onlara da videolar gelecek. Kanala abone olur, bildirimleri açarlarsa arkadaşlarımız videoları ve short kısımlarını da takip edebilirler.
Teşekkürler Varyo. Evet arkadaşlar, e, lütfen ama lütfen videomuzu değerli buluyorsanız beğeni ve yorumlarınız YouTube algoritması için çok çok değerli. Biz de mutlu oluyoruz yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarımıza. Desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen bunda, bu konuda dikkatli olun. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.